Devam ediyoruz. Yine tepe noktasından bir fıstık. Arada modele bakıyorum, o yüzden durdurmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tekrar ilmek alıyorum. Dip noktasından bir. Tekrar ilmek alıyorum. Yine buradaki yüksek noktadan bir. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Yine örümcek yaptım. Hemen aşağıya iniş yapıyorum kaydırma yöntemiyle bu şekilde. Hemen bulunduğum noktadan bir fıstık. İlmek alıyorum. Karşıdaki yüksek noktadan bir. Tığımda iki